Gerçekten ben pH'ı pek sevmem. Bazen yorum sorularında bizim zorlanmamıza sebep olur. Yanlış yapmamıza sebep olur. Şimdi 25 santigrat derece için bu sayfada konuştuğum her şey. İki tane asit aldım. HCl ve HF. İyonlaşma yüzdelerini de yanlarına yazdım. İşte %100 zaten kuvvetli. Buna da %1 dedik öyle rastgele. Şimdi bunları iyonlarına ayrıştırdım. H artı Cl tek yönlü okla gösterilir demiştim. Çünkü kuvvetli. Denge okuyla gösterilir demiştim. Çünkü zayıf. İşte %1 iyonlaşıyor. Ben bunları 0,1'er molar aldım. İyonlarını ayrışırken bu 0,1 gelir. Şimdi bunun ne kadar geldiğini bir yerde hesaplayalım. Şu kenarda hesaplıyorum. 100'ün içinden 1 getirebiliyormuş bu. Bunun anlamı o. Peki 0,1'in içinden ne kadar getirir? Ne kadar getirir? 10 üzeri eksi 3 getirir. Şöyle altına yazalım. 10 üzeri eksi 3 molar getirir. Bunlar molar. Peki pH'i ne kadardır? Hidrojen iyonları. Bunu 10 üzeri eksi 1 diye düşünürseniz eksi logaritmasını aldığınızda 1 olur. Bunu eksi 3 görüyorsunuz zaten. Eksi logaritmasını aldığınızda burası 3 olur. Ya kim kuvvetlidir? Yani işte bu kuvvetlidir. pH'i küçük olduğu için dersiniz. Öyle demeyin. İyonlaşma yüzdesi %100 olduğu için kuvvetlidir demenizi tavsiye ediyorum. Neden? Bakın şimdi inceleyelim. HCl'yi ayrıştırdım. HF'i ayrıştırdım. Aynı üstteki gibi. Bu sefer HCl'nin derişimini 10 üzeri eksi 4 molar yaptım. Çok seyreltik hazırladım. Tamam, %100 iyonlaşıyor. 10 üzeri eksi 4 getirir mi? Getirir. pH'i kaçtır? 4. Şimdi ben size hiç bunları konuşmadan pH'i 4 olan bir asit kuvvetli midir, zayıf mıdır deseydim birbirimize bakışırdık. Yani ama şimdi manzaraya göre konuşursanız %100 iyonlaşıyor. pH'tan bana ne? Bakıyorum %100 iyonlaşıyor. O zaman bu asit kuvvetlidir demem lazım. Devam edelim. Daha da güzel şeyler göreceğiz. 1 molar aldım. HF'in derişimini %1 iyonlaşıyor. 100'ün içinden 1 iyonlaşıyorsa 1'in içinden kaç iyonlaşır? 10 üzeri eksi 2 iyonlaşır. Buraya 10 üzeri eksi 2 getirdi. Bunun eksi logaritmasını alalım 2. Şimdi pH'lara bakalım. Hangisi kuvvetli? 4 olan mı 2 olan mı? Bakalım. pH'i 4 olmasına rağmen bu arkadaş daha kuvvetli. Yani pH size sağlıklı sonuçlar vermeyebilir. Ne zaman sağlıklı olur? Şöyle bir ifade kullanırsa, eşit derişimlerde alınan iki farklı asidin diye başlarsa o zaman çıkan pH değerleri sizi bir yoruma götürür. Ama derişimlerini, başlangıç derişimlerini bilmediğiniz iki asidi yorumlarken pH'larına bakarsanız çuvallama ihtimalimiz var. O yüzden ben bunu tavsiye etmiyorum size. Ben sevmiyorum, siz de sevmeyin. En güzeli bu. %100 iyonlaşıyorsa kuvvetli, %1 iyonlaşıyorsa zayıf. Nokta.
Şimdi pH'in alabileceği ilginç sayısal değerlerden bahsettik. Negatif olabileceğini söyledik. İşte virgüllü olabileceğini söyledik falan. O bahsettiklerimizin hepsi 25 santigrat derece içinde. Ama bakın bu başka bir şey. Yani şimdi başka bir şey konuşacağız. pH 6 olabilir mi? pH 6 olur. Ama pH 6 nötr olabilir mi? İşte 25 derecede olmaz. pH 6 nötr olabilir ama. Bakın şimdi şöyle inceleyelim. Şimdi suyun, şunu görmeyin. Suyun iyonlaşmasını zaten biliyorsunuz. Bunun enerji alması gerektiğinin farkındasınız. Yani işte bağları kopacak, H ve OH'a dönüşecek diye düşünün. Isı alması gerektiğini, enerji alması gerektiğini görüyorsunuz. Biz bunun sıcaklığını arttırdığımızı söyleyelim. Sıcaklık artarsa denge sağa doğru kayar. Normal bildiğiniz denge konusu. Sağa doğru kayarsa <clears throat> bunların sayısal değerleri yükselir. Dolayısıyla siz K suyu şöyle hesaplıyordunuz ya. Bu sayısal değerler büyüdüğü için K su değeri de büyür. Zaten bir tek sıcaklık değiştirir demiştik K suyu. Şimdi sıcaklıkla oynuyoruz. K su değeri büyür. Biz abartarak işte tam sayı çıksın diye abartarak 100 kat büyüdüğünden bahsetmişiz. Demişiz ki 10 üzeri eksi 14 diye 25 derecede. 10 üzeri eksi 12 olsun. 100 kat büyüsün K su. Diyelim ki böyle oldu. Yani mesela kısmındayız işin. O zaman K su değerimiz değiştiği için elimizde böyle bir yeni işlem var. Bunun her iki tarafına eksi logaritma uygularsanız burası 12 olur. Burası da pH artı POH haline alır. Nötr ortamda da pH POH'e eşit olduğu durumda da sayısal değeri 6 olur. pH 6'da nötr olduk mu olduk ama ne zaman? Sıcaklığı arttırdığımız zaman, yani 25 derecede değil, 25 derecenin üstündeki sıcaklıklarda. Tabii şimdi bunu görünce bunu insan anlıyor yani olabilir mi olamaz mı, ama ben yine anlatayım. Bu sefer de soğutacağız farkındaysanız. Soğutuyorum. Denge sola doğru kayıyor. H ile OH'ın sayısal değerleri küçülüyor. Dolayısıyla K su değeri küçülüyor. K su dediğimiz bunların çarpımıydı. Bu değer küçülüyor. Çünkü H ile OH küçüldü denge sola kaydığı için. Küçülsün, 100 kat küçülsün. 10 üzeri eksi 14 iken 10 üzeri eksi 16 olsun. Şimdi her iki tarafa bir eksi logaritma uygulayalım. 16 oldu, pH oldu, pOH oldu. İşte çarpma işlemi logaritmada toplamaya dönüştü söylüyorum yine. Bunun nötr durumu ne olur? pH ile pOH'un eşit olduğu durum. pH pOH'e eşitse 8 olur sayısal olarak. Demek ki pH pOH 8 iken ortam nötr olabiliyor mu? Oluyor ama sıcaklık düşükken. pH 6 nötr olabiliyor mu? Evet oluyor ama sıcaklık yüksekken, asla 25 derecede değil. pH değeri 12 olan 25 santigrat derecedeki sodyum hidroksit çözeltisinin 2 litresinde çözülmüş kaç gram sodyum hidroksit vardır diyor. MA verilmiş bize. Şimdi bir şey söylemiştim, hatırlayanlar olacak. pH'ı 12 olarak veriliyorsa her şeyi pH'tan yorumlayın demiştim size. Ama pH'ı 12 olarak veriliyorsa buradan kullanacağınız sayısal değer hidrojen eşittir 10 üzeri eksi 12 gibi çok küçük bir sayısal değer olur. 7'nin üstünde bir pH değeri görüyorsanız onu diğer tarafa bence göndermekte fayda var. pOH'ı 2'dir diye düşünmek daha akıllıcı olur. Zaten bahsedilen şey NaOH olduğu için baz, yani bize OH'lar lazım olacak. Öyleyse hemen onu da yazalım. Hidroksit iyonlarının derişimi 10 üzeri eksi 2 molardır diyebiliriz. Yani şöyle bir şey var elimizde. Sodyum hidroksiti biz iyonlarını ayrıştırdık. Sodyum artı hidroksit olarak ve şunu biliyoruz. 10 üzeri eksi 2. Bunu biliyorsak o zaman bunu da biliyoruz. Bu da 10 üzeri eksi 2 molar. Derişimini biliyoruz. Hacmini biliyoruz. Bize gramını sormuş. Önce molünü bulalım. M eşittir M bölü V'den. Derişimi 10 üzeri eksi 2. Hacmi 2. Molünü buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol diye buldum. N eşittir M bölü MA yapalım. Bayağıdır kullanmıyorduk. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 eşittir. Kütlesini arıyorum. MA'sı da 40 olduğuna göre kütle buradan kaç çıkar? 0,8 mi çıkıyor? 0,8 gram çıkar. Diğerine bakalım. 9,8 gram sülfürik asit içeren 20 litrelik çözeltinin pH değeri kaçtır? Yani aşağı yukarı bu sorunun tersi gibi. Önce bir molünü bulmamız gerekiyor. N eşittir M bölü MA yapalım. Altına yazdım. 9,8 kütlesi size verilen MA 98. O zaman 0,1 mollük bir asitten bahsediyoruz. Derişimini bulmamız lazım. M eşittir M bölü V'den bulacağız. Asidin derişimi molü bölü hacmi. Hacmi de 20 litre olarak verilmiş. Buradan kaç çıkar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar gibi bir değer çıkıyor. Bunu iyonlarına ayrıştırmamız gerekiyor. Sülfürik asit iyonlarına ayrışır.
Kuvvetli asittir, tek yönlü okla gösterdim. Madem ki bu 5 çarpı 10 üzeri eksi 3, o zaman hidrojenler 2 katı kadar, yani 10 çarpı 10 üzeri eksi 3 olacak. Ben onu 10 üzeri eksi 2 molar diye yazıyorum. Madem hidrojen iyonlarının 10 üzeri eksi 2 olduğunu biliyoruz. Öyleyse pH için ne yaparız? Eksi logaritma alırız ve 2 deriz. Şimdi bitirmeden bir şey göstereceğim. Bu soruda sıcaklığın 25 santigrat derece olduğunu söyledim. Bu soruda söylemedim. Peki bu soruyu yanlış yapar mı? Hayır. Burada sıcaklığın kaç olduğunu bir önemi yok. Çünkü size zaten hidrojenlerle ilgili bilgi veriyor ve hidrojenlerle ilgili bir pH hesabı istiyor sizden. Ama burada pH'tan pOH'e geçiş yapıyorsunuz. Toplamlarının 14 olduğundan yararlanıyorsunuz. İşte o 14 sayısını, ifadesini kullanmak için 25 santigrat dereceyi bilmeniz gerekiyor. Yani burada söylemesi gerekiyordu. Burada söylemese de olur. Okuyalım önce. pH'i 12 olan 1 mililitrelik kuvvetli bazın sulu çözeltisinin sıcaklığı 25 santigrat derecedir. Buna göre bu çözeltiye aynı sıcaklıkta 99 mililitre saf su eklendiğinde elde edilen son çözeltinin pH'i nedir? Şimdi pH'i 12 diyor, baz diyor. Biz bunu öbür tarafa geçirelim. Çünkü matematiksel işlem yaptığım zaman sayıyı küçültmek niyetindeyim. Yani daha doğrusu derişim olarak büyütmek niyetindeyim. Madem ki pH'i 12, öyleyse pOH'ı 2, öyleyse hidroksit iyonları derişimi 10 üzeri eksi 2 molar. Tamam. Şimdi sulu işlerde söyleyeceğiniz şarkı belli. M1V1 eşittir M2V2, hatırlayın. Bunu farklı yerlerde de kullanıyorsunuz. Hatta bir örnek de vereyim. Derişim pillerinde kullanıyorsunuz. Mesela pili durdurmak için ne kadar su eklenmeli. O tür işlemler yaparken de M1V1 eşittir M2V2 kullanıyorsunuz. Şimdi biz bir ilk derişime sahibiz. İlk hacme sahibiz. 99'u ekleyeceğiz, olacak 100. Son hacme sahibiz. Oradan bir son derişim bulacağız. pH'i hesaplamak artık kolay olacak bizim için. O zaman bunu hemen yazalım. İlk derişimimiz 10 üzeri eksi 2. Hacmimiz mililitre cinsinden 1. Derişimi merak ediyoruz son durumda. Son durumda hacim ne kadar olacak? Yani şu 99 sizi rahatsız etmesin. Zaten bu kadar ekleniyor diyor. 1 mililitre de vardı. Üstüne eklerseniz 99 olur 100. Buradan işlem yaparsanız da kaç çıkıyor? 10 üzeri eksi 4 çıkıyor galiba. Molar. Bu bulduğunuz şey nedir? Hidroksit iyonları derişimi. Başından beri onunla uğraşıyoruz. Şimdi hidroksit iyonları derişimi böyle olduğuna göre hadi bir daha yazalım. Hidroksit iyonları derişimi 10 üzeri eksi 4 olduğuna göre pOH'ı kaçtır? 4'tür. Ama dikkat, pH soruyor. Sıcaklık 25. O zaman toplamları 14 olacaksa pH'in 10 olması gerekiyor. Bu tamam. Buna bakalım.
pH'i 2 olan 10 mililitrelik kuvvetli asidin sulu çözeltisinin sıcaklığı 25 santigrat derecedir. Bu çözelti aynı sıcaklıkta 40 mililitre saf su eklendiğinde elde edilen çözeltinin pH'i nedir? Log 2 vermiş bize 0,3. Bakalım. Şimdi aynı aşağı yukarı sorular. pH'i 2 olan. Bu sefer dönmeyeceğim öbür tarafa. Zaten yeterince küçük bir pH değeri var bende. 10 mililitrelik zaten asit diyor gördüğünüz gibi. O zaman şöyle diyelim. Hidrojen iyonları demek ki 10 üzeri eksi 2 molar. Madem pH 2. Bunu biliyorum. 40 mililitre su ekleyeceğiz. 10 mililitre bizde var. Biz şarkımızı söyleyelim. M1 V1, M2 V2. Burası 10 üzeri eksi 2 idi. Hacim 10 mililitre idi. Su ekleyince 50 olacak. Ve derişim acaba ne olacak? pH soruyor bize. Şunları sadeleştirdik. M2 eşittir. Ne yapar? Bunlar sadeleşti. 1 bölü 5 0,2 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 diye vereceğim ben şunu. Molar. Şimdi bu bulduğumuz şey hidrojen iyonları. Çünkü hidrojenden yola çıktık. Hidrojen iyonları derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise pH nedir? Eksi logaritma alacağız her iki tarafa. pH olacak burası zaten. Burası da eksi log 2 artı eksi log 10 üzeri eksi 3. Yazayım mı yazmayayım mı diye düşündüm de hadi yazalım, hepsini görelim. pH log 2 0,3 ise önünde de eksi varsa yazıyorum abi onu. Buradan bir pozitif sayı geldi zaten. 3. pH'i kaç buldunuz? Vallahi ben 2,7 buldum. Nokta.